Ne, ne süzülüyor?
Kahvaltı yapıyorum.
Afiyet olsun.
Evet değerli dostlar, herkese günaydın. Vallahi biz şöyle bir çemen aldık. Vilayet pazarından. Yiyoruz ama.
Ayaz düzgün otur.
Bunun yemesi güzel ama sonrası pek hoş değil.
Ayaz onu bırak anneciğim. Ayaz'ın sağ gözünün altı morarmış gibi.
Bir şey vurdu ya.
Hmm, bayağı morarmış.
Sen yemiyor musun? Kahvaltı yapmıyor musun?
Hepinize sevgiler, selamlar değerli dostlar. Kahvaltımızı hazırladık. Çok şükür. Her şeyimiz var. Peynirimiz, zeytinimiz, reçelimiz. Bir de çemenimiz oldu. Tam oldu.
Normal.
<laughs> Bugünkü Nail'in vlogunu da bu şekilde başlatalım dedik.
Vlogumuz kar topuyla başladı zaten.
Öyle mi?
Hı hı. O yüzden ben aç, açılış yapmadım TikTok'ta.
Kar topu mu?
Yani Ayaz'la Ali kar topu öder ötü.
Benim telefonuma çekmişsiniz onu.
Tamam, onu benim telefona atacağız işte.
Ben onu kendi telefonuma kaydettim bile, montaj yaptım. Sen buradan başlat. <laughs> Telefonuna çekseydin abam.
Evet değerli dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Dışarıda karlı bir hava var. Sobamızı yaktık. Kahvaltımızı yapıyoruz.
Çörekli değil mi?
Çörekli, börekli.
Çöreklerimizin yumuşaklığını bir göster, ikiye bir katla.
Çok güzel, çok güzel. Çöreklerimizin yumuşaklığı. Bu soğumuş. Soğuyunca kırıldı. Hepsini kırpma bana. Gayet güzel vallahi, yumuşacık. Bu şekilde değerli dostlar. Biraz sonra saman basmaya gideceğiz.
Afiyet olsun.
Havada acayip bir kar var.
Niye buraya oturduk Nail?
Belim ağrıyor yerde.
Yerde oturamıyor. Şuraya serdik kaldırdık geri canlar. Bugün bugün saman işimiz var.
Burada iyi oluyor böyle.
Ayaz götürüyor gördüğünüz gibi.
Aynen.
Öyle yani annem. Aferin oğlum.
Aynen biraz saman basacağız. Ayaz evde kalır muhtemelen. Biz gider geliriz.
Nail bir iştahlı yiyor. Ben de oturmadım, çayın altının suyunun kaynamasını bekliyorum.
Acıktım, acıktım.
Altının suyu kaynasın, ondan sonra demlenir zaten çayım. Kaynıyor mu Ali?
Hmm.
İyi o zaman. Bize afiyet olsun canlarım. Evet değerli dostlar.
Ters çekiyor yalnız abi.
Güzel
Çekmiyor ki o.
Ya.
Hayır, neyse. Koyunlara saman basmaya gidiyoruz. Bakalım. Bayağı hava soğuk ama saman da basmamız lazım.
Evet. Sakın çıkamıyoruz. Kar var. O yüzden tamam veriyorum.
Aynen. Biraz çamur olmuş yolları. Birden gidiyor.
Düldülüm gelse bile.
Oho.
Sıcacık yanıyor, yanıyor.
Güzel. Kaç kat giydim ben değerli dostlar bugün. Çünkü boynumdan düşürürsem bayağı çekerim. Ağzım kapalıyken konuşamıyorum da. Çok şükür, çok şükür halimize. Seneye bu sıkıntımız kalmaz ama bu sene bu zorluğu çekmek zorundayız. Evet. O zaman orada görüşelim canlar. Aa, geldik değerli dostlar. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Vallahi saplandık kaldık. Aa, Nail'in izlerinden gittim. Telefonumu da diyor düşürme de diyor. Ay ay ay. Batmasam da bari.
Gel de öbür taraftan çıkartacağım gel.
Tamam. Şimdi. Allah. Allah. Dur yine ayağınız ne kısılır. Yazık. Hangisi ayağı kırık olan?
Bir tarafta yatıyordur ya.
Kıyamam ya. Ne yaptınız güzellerim?
Şeylerin koyunu bir haftaya kadar buldum.
İyi misiniz canlarım? Aman, aman maşallah maşallah.
İyiler, iyiler. Bomba gibiler maşallah.
Ah Nail'in bu koyun sevdası. <laughs> Balçağa da batırır, bataklığa da batırır.
Evrimin önünde olsun yine satmam bunları.
<laughs>
Bunlar yine tutmak mı diyor adam.
Dur, iyi aç. Ha, dışarıdakiler de geri içeriği görüyor, giriyor soğuğu görünce. İyi aç kapıyı. Ay. Allah oradakiler beni devirecek. Arkadan gelenleri görmediniz.
Bir tanesi içeride kaldı.
İki tanesi mi? Ben bilmem. Şu mu ayağı kırık olan?
Hangisi? Yok ya.
Ha değilmiş.
O arkalarda kaldı şimdi.
Ay.
Çıkmadıysa dışarı.
Şimdi ben onu görünce üzülürüm.
Ha yanında yanında yanında.
Ay gördüm seni virene kurban.
O ikisi çıkmayacak işte. O ikisi çıkmayacak.
Ne yapayım?
Onun biri kör, biri de topal.
Allah'ım körünen topal oldu. Kuzumuzun koyunumuzun içinde.
Bunlar böyle suya akıyorlar.
Yavrusu olmasa değerli dostlar bu acıyı çekmez ama yavrusu olduğu için.
Aynen karnında yavrusu var değerli dostlar.
Evet.
O yüzden kesemiyor.
O yüzden hiçbir şey de gelmiyor elimizden. Şimdilik böyle idare edecek yavruyu kuzulayana kadar, sonra tutmaz zaten ayağı.
Belki de tutar belli değil ya. Bu şeyden değil, oynaktan değil.
Öyle mi? Keşke tutsa yazık.
Tamam kaldı.
Kıyamam ben sana ya.
Bunlara saman verelim, bunlar iyisin de içeride.
He. Ben de şu içlerini bir temizleyeyim.
Bunlar ikisi bize.
O zaman hiç saman yok. Samanı basınca görüşelim canlar. Evet değerli dostlar. Samanı basmaya başladık. Şöyle ben kaydım, biraz gözükmüyor pek ama. Flash açsam gözükür mü? Ha, gözüktü. Gördüğünüz gibi Allah bu şekilde video çekmeye çalışıyoruz. Biz emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığında da videomuzu lütfen azıcık uzun izleyin değerli dostlar. Böyle dışarısı. Bu ara sizin e, videoları uzun izlemenize ihtiyacımız var. Öyle söyleyeyim. İnternetiniz varsa, sınırsızsa açın bir kenara koyun izlensin canlar. Yoksa zaten internetiniz boşa gitmesin sınırlıysa. Canınız sağ olsun. Ama gerçekten biz emek vererek video çekiyoruz. O yüzden videomuzu azıcık uzun izlerseniz Allah hepinizden razı olsun. Biz böyle basmaya devam edelim. Birazını Nail öbür tarafa çekti. Şöyle göstereyim sizlere. Karın yağması böyle birazcık çamur gibi yapmış buraları. Şöyle bastık, buraya aldık birazını da. Çünkü orası sığmıyor. Yer de kısıtlı. Ne oldu Nail Usta?
Toz toz. Şu an dolduran toz kenara da.
Tamam.
Samanlar mı?
Sularını dolduracağız şimdi. Usta gördüğünüz gibi koyunlarımızın suluklarını temizliyor. Yosun tutarsa hastalık olur diye. İçi çünkü kirleniyor. Çuvalla sürtüyor. Şimdi bu suyu dışarıya dökeceğiz. <coughs> Saman tıkadı be canlarım. Yine kar başlamış. Yağıyor kar. Biz de şöyle hortumla sularını dolduracağız buradan. Nail için temizledi. Şöyle. Açıyor mu Nail Usta? Açıyor mu? Bu samanı basan usta inşallah olmaz hasta. Dudağım falan uçuklamış benim. Birazcık stres yaptım herhalde bu ara. O yüzden canım acıyor. Koyunlar da dışarıda. Habire meliyorlar girmek için ahıra. Ne? İdut geliyor. Tamam. Hoppa. Ne oldu? Ağzına kadar full doldur diyor.
Dolduralım Nail. Eskiden şu süpürgelerden e, harman yerini süpürürlerdi. Görüyorsunuz iki ucundan tutup. Şimdi her şey yalan oldu. Burada o eski şeylerden var herhalde. Şöyle. Burası taşar da görmeyiz. Kapat! Heh. Full doldur dedi. Full doldurduk. Şimdi bunu tekrar dışarıya atıyoruz. Nasıl güzel kar başlamış, yine yağıyor. Bu donmaması için Nail bunu temizliyor. Bu boruyu içeriye alıyoruz değil mi Nail?
Evet, dışarıda kalıyor da içini temizliyor. Suyunu boşaltıyorum içinde.
Ha, öyle mi?
Öyle zor oluyor.
Hadi bakalım. İçinde suyu boşaltınca donmuyor tabii ki de.
Hortumun içinde su kalmayınca oradan aldım.
Hadi.
Oradan döküyor.
Ha.
Don oldu mu su gidiyor.
Nail'in her yeri saman olmuş. Aman kar yağsın. Çünkü kar yağdığı zaman yağmurdan da faydalı. O yüzden
Hadi o uçurduğumuzda basalım da kar yağ ıslanmadan.
kar bereket. Ha?
O uçurduğumuzda basalım da tıkalım, kar yağı ıslanmasın abi.
Tamam.
Evet değerli dostlar, koyunlarımızın yemleme saati geldi. Koyun ahırlarının normalde kapıları çok büyük olması lazım ama burası taş bina olduğu için, koyuna göre tasarlanmadığı için ben biraz büyüttüm ama yine de dar geliyor.
Yetersiz.
Hasanların orada kocaman traktör giren kapıda bile dar geliyor.
Evet.
O yüzden bu koyun sokarken çok tehlikeli. Geçen gün ayağı kapıya takıldı, kırıldı. İşte bakın değerli dostlar.
Nasıl olduğunu.
Yine bu sefer dağınıktı.
Oo. Bak yine tepesi üstünde giriyorlar.
Birbirlerini çiğniyorlar normalde. Hey! Çek, çek, çek!
Biraz da bu tarafa, biraz da o tarafa.
Evet, bir tane kuzu yıkıldı oraya.
Ha?
İki kuzu yıkıldı.
Kuzular yıkılmış.
Kuzu kalktı. Tamam.
Telefonu sen alacaktın. Ee, Nail arpa verdi bunlara, saman da verdi. Ha, yiyin gari. Hadi afiyet olsun kuzularım. Biz de şöyle ben de basmaya devam ediyorum. Şu üçünü bastım. Şuna da basarken Nail azıcık çekti de saman da yıktı. Şimdi burayı da basıp gideceğiz artık. Soğuk hava. Evet değerli dostlar. Samanımızı bastık. Kar yağıyor lapa lapa. Nail de şöyle kapıları kapattı.
Evet değerli dostlar, hiçbir şey kolay olmuyor. Gördüğünüz gibi
Ee,
Böyle hiçbir şey kolay değil.
<laughs>
Dışarıdan gözüktüğü gibi de değil.
Evet, dışarıdan çok kolay gözükse de hele ki bazı zorluklar daha fena.
Hele bir de koyun para etmedim var ya, hiç çekilmiyor hiç.
Olsun, canımız sağ olsun. Allah büyüktür. Gidiyoruz şimdi. Kayacağım diye korkuyorum o yüzden.
Aynen Mevtün kaydım bizim üstüne düştü.
Ha.
Ne güzel kar yağıyor ama.
Acayip kar yağıyor sulu sulu. Kar faslını açtık artık. Maşallah subhanallah.
Vallahi.
Ben şu atkımı beremi de örteyim.
Soğuk değil mi?
Kar yağmaya devam etsin olsun. Bayrağımız da ne güzel dalgalanıyor.
Bence bu ıslanırsa şimdi.
Ha? Ne ıslanırsa. Şapkanı çıkart da çırpı lan ayıp. Allah. Dur sırtını çırpalım. Ha, iyi maşallah. Dur dur. Elime vuracağım. Dur dur dur.
Dövüyor mu çırpıyor mu belli değil. Vallahi billahi ya.
Döveyim de iç, içim gam yemesin.
Niye?
Adama kalkan eller kırılır. <laughs> Hmm. Kimse kimseyi dövmesin.
Şiddete hayır.
Evet. Keyfe geldik. Samanı bastık ya canlar, şakalaşıyoruz sizlerle.
Hadi gidelim o zaman.
Cesur, üşümüyor musun oğlum? Hadi gidelim Nail'im. Evde görüşelim canlar. Patatesimizi, soğanımızı çiteyelim. Evet değerli dostlar, evimize geldik. Ayaz özledin mi bizi?
Çok özlemiş çok. Şu karşıya ver.
Özlemiş. Bana öpücük atıyordu.
Evet değerli dostlar. Dışarıda yoğun bir kar yağışı var. Az önce de izlediğiniz gibi. Şimdi eve geldik. Şöyle biraz tatlı vardı. Bu bayağı bir donmuş. Bunu mikrodalgada ısıttım. Biraz soğumasını bekliyorum. Çok ısıtmış.
Ben Ali'ye bakıyorum ya. Ay, ondan. O zaman kahvemi içeriz şimdi. En keyiflisi de bu olsa gerek.
İçeceğiz. Aynen içeceğiz.
Tek keyif aldığımız şey bu aralar kahve içmek herhalde.
Soğuk da güzel gidiyor.
Aynen.
Şekersiz acı kahve.
İnsan dinlendiriyor. Artık eve geçtik değerli dostlar. Dinlenmeye zamanımız oluyor diyeceğim ama benim daha işlerim var. Çamaşırlar var.
Seninki bitmez ya. Sen zorla yine buluyorsun.
Mutfak var.
Yerine gideceğim saat dörtte yine koyunlara saman vereceğim.
Zorla. E ne yapabilirim?
İnek sağacağım. Benim de işim bana göre. Sanma ki bizim işimiz yok. Soğudum ki ya. Acayip ısınmış ya. Çok ısınmış. Yiyecek misiniz siz de?
Sen ye. Ben de kahvemi içeyim o zaman.
Vallahi taze gibi olmuş. Evet değerli dostlar. Ablalarım, abilerim, kardeşlerim. Bugünün daha sonuna geldik.
Güzel geçti bugünümüz de.
İzlediğiniz videomda günlük yaşantımızdı. Bugün neler yaptığımızdı. İçinde bir tek uyuduğum kısmı yok. üç saat uyudum. <laughs> Onu da çekmedim size.
İyi maşallah, iyi yazıyormuşsun.
Ama ben de bugünleri dört gözüyle bekliyordum ya.
Aynen.
Onun için değerli dostlar bizim.
Yüksel babamla konuştum. O diyor Nail için iyi olmuş diyor. Ben de diyor dedim bugünleri bekliyordum ben diye.
Aynen.
O yüzden değerli dostlar, bu izlediğiniz video bizim günlük yaşantımız her gün aynı. Saman basma hariç geri kalan hepsi aynı. Samanı haftada bir sefer falan basıyoruz. Bu ilerleyen zamanlarda daha uzayacak samanlığımız da yeri oldukça.
Ayaz. Baban için bir dans et bakalım hadi.
Benim kanalda bir dans et de görsünler.
<laughs> Teşekkür ederiz Ayaz'cığım.
O zaman değerli dostlar, bugünlük bizden bu kadar olsun.
Teşekkür ederiz Ayaz.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, dostça kalın. Videomuza like atmayı unutursanız değerli dostlar, çıkmadan önce bir like atarsanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere canlar.